Hey.
Eller.
Beyaz Show.
Gitar.
Nereye istersen es, önde binlerce set. Zor aşmak, sussak da dillerde pes. Uzlaşmak ütopikken biz neredeyiz söyle. Ne zaman aralanır bu sis perdesi, sen es. Hissederim rüzgarını ölerek, dilinin bıçağıyla dilimi dilime bölerek. Uzakta bedenim bunun bedeli geçilmeyen dönemeç. Yüreğinin bahçesinde oynuyoruz körebe. Es geç, ben maskelere büründüm. Gülüşün bahar, hüzünlerin güzümdü. Dört duvar arasında kalp atışı gürültü. Aşkın alevinde terlemek üşüttü. Melankolik bir akşam meltemiyle es. Öyle savur ki bitkin ruhum olsun mest. Hadi es. Cennetine vermeden es. Cinnetim ol, nefesinle gelip nefesimi kes.
Al bu rüzgar donduran çatışırım benliğimle bitmez sorgular. Takip etmek zor, nabzın atışını çek git hayatımdan, varsın alışırım. Düşünmek de zor, oturup izle. Yorulur bedenimiz, ruhumuz yorulur. Bilmiyorum gidenin yerine kim koyulur. Kaybedeniyim iki kişilik bir oyunun. Yalan gülüşlerde portatifti mutluluk. Tutuldu nutkum daralan ufkum ellerde suç bulur. Ve şimdi aldığım nefes dahi kuşkulu. Biz aşkı yerde ararken buluta çoktan uçmuşuz.
İçime, içime. Es ne zaman istersen.
Beyaz Show tüm eller havada.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.